Merhaba arkadaşlar. Bugün işte gördüğünüz gibi koşu eventi yapacağız kendi aramızda. Ve başlatıyorum. Set sıfır ve başladı arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak?
Lan konuşamadım.
Gördüğünüz gibi çekişmeli gidiyor. Melih lava düştü. İkisi yanıyor. Melih <laughs> ne yapıyorsun? Gülme, gülmekten kopuyoruz resmen. Ve kim önde? Önde biri var. Kim acaba? İsmi gözükmüyor. Melih gerilerden <laughs> game mode açtı.
Nasıl gözükmüyor? Ben varım.
Ve
Yendim.
kazandı. Melih sonuncu oldu gördüğünüz gibi. Birinci olan kimdi ismin?
Ya abi ya.
İsmini söyle. İsmini söyle.
Peki.
Bekir.
Adım ne?
İkinci olan ismini söyle.
Melih
Üçüncü olan
söylemek
<laughs> kırdı bile. Melih. Evet arkadaşlar, bu küçük bir parkurdu. İyi günler dileriz. Hayırlı görüşürüz.
istiyorum.